Dur dur.
Ne oldu?
Ehliyetin var mı senin?
Var. Sen e, yolcusun, neden bana soruyorsun? Geç bir yere gideceksen.
Tamam.
İstersen ben çekebilirim.
Yok yok ben çekerim. Nereye gidiyoruz abi?
Binme sen binme. İn bir.
Dur. Ay.
Ya da sen sen. Ne? Otur otur. Yavaş. Şuna, şuna bastım mı vallahi düşer.
Oy ayakkabı. Ah.
Fazla yüklenme ha oraya. Nereye gidiyorsun?
Vallahi beni Gönen'e kadar götür. Ama ondan önce
<laughs> Telefon nerede? Ha. Ver ben çekeyim. Yol veriyorsun.
almama yardımcı olur musun? Düşürdüm. Ay.
Şöyle sokacağım. Anam iyice gidecek şimdi. Dur ben alırım, sen tut.
Hayda. Sansızlığa bak.
Sen şoför ol ya.
Tamam. Ben sıfır olurum.
Gaza falan basma ha. Debriyajı falan da.
Deprem mı? Tamam. Ay.
Dur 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 dur.
Ne oldu?
Arabaya bineceğim.
Tamam.
Yol ver.
Anahtarı buraya asalım.
Gidelim abi.
Nereye gidiyorsun? Ay nereye gitmek istiyorsun abi kardeşim?
Ee, nereye gitsek?
Kardeşim ben seni Gönen'e götüreyim.
Hayır ya, Gönen'e gitmeyeceğim. Bolu'ya gideceğim.
Tamam. Anam, bip bip.
Dur ben yapayım öyle şey. Em, hadi.
Yolculuk biraz uzun sürsün. Sohbet ediyor musunuz? Ee kardeşim Bolu'da ne yapmayı düşünüyorsun?
İş güç işte her zaman.
He anladım.
Sen beni bir iki defa daha götürdün ya Bolu'ya.
Kardeşim sevgili falan yaptın mı bari?
Yok ya.
Ha. YouTube'da nasılsın?
Bayağı bir iyi. Sen?
Vallahi ben dün akşamleyin dört bin dört yüz altmış abone olmuşum. Dün akşamleyin dört bin dört yüz altmış abone olmuşum öyle yani.
İyi. En Bolu'ya gittiğimizde bir hastaneye uğrayacağım. Çok hastayım ya.
Ha neyin var?
Ha, evet, normal hastalık.
Ha grip mi?
Hı hı. Azıcık da ben süreyim de.
Ben sürerim, sıkıntı yok. Ben yorulmadım. Sanda elli ile gidiyoruz. Güzel güzel.
Anam bu yol da biraz değişikmiş ya, bozukmuştu. Anam hep çukurlara giriyoruz ha. Sen de biraz sallasana.
Ah evet ya. Ay. Öyle işte kardeşim.
İyi. Lan lan ağaca çarpacağım. Çevirsene.
Lan. Beni telaşa sokma kardeş.
<laughs> Ya şurada da inşaat yapıyorlar orada sanki.
Evet inşaat var. And beep beep.
Arkadaşlar bu arada traktörü gerçek sürüyoruz. Size ses gelmiyor ama traktörün sesini kapatacağız bu videodan sonra, değil mi?
Evet aynen. Beep beep.
Oğlum bu traktör çok sarsıyor.
Bir şey olmaz.
Fren yapsana bir. Basma basma.
Hı.
Ben burada ineceğim abi ya. Yürüyerek gideceğim.
Sonra başka birisi olarak geliyor musun?
Tamam. Azıcık da ben süreyim. Videoyu durdur. Sürüyorum.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Nereye gitmek istersiniz?
Ya şey, Göynük taraflarına gitmek istiyorum. Telefonu elleme.
İyi tamam. O şöyle arkamıza yaslanalım. Aman aman aman.
Oo.
Ağaca falan çarpacağım falan da. Ne?
Afida.
Ağaca çarpacaksın. Düzgün önüne baksana de. Ağaca çarpacaksın. Önüne baksana desene.
Ağaca çarpacak. Ene.
Ya ben niye telaş ediyorsun ya?
Ene baksana.
Ya bir an fren yapınca araba istop etti dur. Oh çalıştı. Hı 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 hı. Sallan biraz.
Oğlum video yayınlanmalık. Eve gidince Emirhan, eve gidince video editleyip yayınlayacağım.
Hı.
Bakalım kaç izlenecek.
Kaza yaptık. Şaka şaka. Lan ağaca çarptırdık. Sana biraz sallansan ya. Şaka yaptım. Nereye gidiyorduk?
Bunun ayaman Göynük taraflarına.
Tamam. Ya taşlı yola girdik ama. Abi kaza yapıyorduk az önce ya.
Ay evet.
Sen bana yolu tarif et. Sağa dön falan de. Ben videoya bakacağım. Azıcık. Kaç dakika olmuş? Beş dakika olmuş. Dümdüz gidiyoruz değil mi?
Evet dümdüz.
Dur ne dümdüz? Viraj var burada.
Burada da piknik yapıyorlar arkadaşlar. Durun bir frene basın.
Hı-hı.
Bence güzel ya bunlar.
Evet. Hem Mudurnu'nun tarihini de tanıttık.
Burada da biri var. Kanalın sahibi. Arkadaşlar bu arada benim kanalıma ve Engin'in kanalına abone olmayı unutmayınız.
Evet. Yeni sefer vermişim.
Hey ya. Oldu.
Oo. Bu sefer biraz hızlı çıktı. Bu sefer...
Anam bu sefer çok hızlı gidiyoruz lan. Düz yol olunca gaza basmak istiyor insanın canı. Arkadaşlar reklam değildir P U B G. Aa kaza yapıyoruz. Aa.
Evet arkadaşlar. Gene ben. Gene sefer ben. Bugün
Hey dur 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 dur.
bu arada binin arabaya kardeş.
Yol verir misiniz?
Tamam.
Öyle.
Ay. Geçin.
Tamam abi.
Nereye nereye gitmek istersin?
Abi bir Sakarya'ya doğru gidelim ya.
Tamam. Ah.
Sen de bir dur sonra kaza yap.
Tamam.
üç dakika olacak. Benimki de üç dakika oldu, tamam mı?
Tamam.
Ya bu traktör de giderken çok sallanıyor ya. Baksana. İkimiz de sallanıyoruz.
Ben de Kara Murat geçidini kullanmam.
Dur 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 dur. Şey yapacağım diye tarafa bineceğim. Bu tarafa.
Tamamdır.
Bilgecan sen de mi geldin?
Elmalı.
Me meydanı size bırakacağımı mı sandın?
Ay. Şimdi gelirsin sen.
Ah, kafama sinek mi kondu? Oralarda patlar gecenin mahallenin bebeleri. Dolar orada.
Ah.
Kafama sinek mi kondu? Oralarda patlar. Gecenin mahallenin patlar dolar. Bebeler. Anam anam çok sallanıyor taraflar. Aa, kaza yapacağız. Aa! Oh, sonunda döndü. Sonra kaza yapıyoruz.
Videonun sonunda.
Hı hı.
Tamam. Sakarya'nın içine girdim de kaza yapıyor musunuz? Çünkü bir tane dikkatsiz adam arabamızı çarpıyor mu?
Video çekiyoruz farkındaysan. Allah korusun.
Tabii ki de kurgusal arkadaşlar. Kurgusal.
E, şaka yaptın ama gerçek sürüyoruz traktörü. Yolda çok bugün çok kalabalık ya.
Ben...
Birazdan kaza yapacağım. dokuz dokuz saniye sonra.
Ay.
Anam anam bizim yoldan bir araba giriyor.
Ay.
Aa! Arkadaşlar bugün Malhaz köyüne gidiyoruz. Şu an Malhaz'ın fındıklıktayız.
Sağımız zaten şey.
Yanımda Engin var. Sen de beni çek.
Merhaba.
Merhaba. Ver bakalım.
İyi.
Dur arabayı çalıştıralım. Gidiyoruz. Bu kaça kadar çıkıyor bu araba?
En fazla otuz kırklarda.
Hayır, en fazla ne kadar yükseliyor şeysi?
E tamam işte otuz kırk.
E bunlar ne? beş yüz, bin, bin beş yüz, iki bin, iki bin beş yüz, yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz.
Milim olarak.
Ha, yetmişe kadar gidebiliyor. Değil mi?
yetmiş değil ya. En fazla yetmiş.
Arkadaşlar fiyat. Reklam değildir. Azıcık da sen çek.
Tamam.
Şuradan göster ikimizi de. Selam.
Seni araba, arabayı sürerken çıkacağım.
Arabayı gerçek sürmüyorum ki.
Ha.
Öyle oynuyoruz.
Evet.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Size buradan bir parça göstereceğim ve ne olduğunu bana söyleyeceksiniz. Tamam mı? Arkadaşlar bunun burasındaki şu şey nedir? Nerede doğru?
Ayağımın altındakini göster.
Ver göstereyim. Şu debriyajın altında olan bakın arkadaşlar. Şu parmağımın ucundaki şu dokunduğum. Bunun adını yorumlara yazın. Biz bildiğimiz için siz biliyor musunuz diye şey yapacağız. Dayı böyle araba sürmek müthiş ya. Hı.
Kaza yapmak da müthiş, müthiş değil mi?
<laughs> Anam ben şurada girdik. Kasa yaptık. Kaç dakika oldu?
üç dakika.
Üç dakika mı?
Evet, üç dakika.
Anam anam lan. Araba çalıştı. Aa, kapat.